Merhaba arkadaşlar. Bugün Teneffüs Park'a geldik Melis'le. Eğlence hazır mısın Melis?
Evet, eğlenceli.
Hadi eğlenelim o zaman. Eğlence başlasın.
Çok eğlenceli. Burada her şeyden eğleniyorum. Çakmak taş var.
Evet. Çakmak taşları var değil mi?
Bay bay.
Melis, Melis. Evet arkadaşlar, Melis şu anda trende. Kardeşiyle beraber yolculuk yapıyor. Melis en ön vagonda gidiyor şu anda. Tıngır mıngır gidiyor kızım benim. Melis.
Arkadaşlar şuna ben
Melis. Kaptan mağara adamı. Şu Beti bak, çakmak taşlardan. Şu Beti kızım. Şu Beti, evet. Gel. Şu Vilma.
sesi de çok güzel.
Bak sarı şey Vilma.
Bu beyaz.
Evet. Bu da Fred Çakmaktaş. Nereye gidiyorsun Melis?
Geldim işte arkadaşlar diye.
Aferin sana. Taş ocağına mı gideceksin? Hadi gel. Dino'yu göstereyim sana.
Dino şu.
Dino hangisi, bu mu? Aferin sana. Şu anda Melis dönme dolapta dönüyor arkadaşlar. Melis! Melis hadi. Şu anda Melis çok eğleniyor. Melis eğleniyor musun?
Evet.
Aferin kızıma. Melis parkurda. Evet, Melis çok hızlı gidiyor. Hadi Melis, başarabilirsin kızım. Hadi karşıya geçebilirsin. Az kaldı Melis, hadi. Az kaldı kızım. Başarabilirsin. Hadi Melis. Son adımlar kızım. Melis, Melis önde. Melis başaracak. Melis başardı. Kazandın.
Şimdi böyle böyle yapıyorum.
Gel şuna bindireyim gibi de seni. Aferin kızım.
Melis. Evet, Melis çok eğleniyor. Melis.
Arkadaşlar ama salıncağa binmiştim ama bay bay sallamamıştım.
Sevdin bu salıncağı.
Korkuyordum bay bay sallar.
Şu an korkuyor musun?
Evet.
Bak bakalım. Melis çok hızlı sallanıyor arkadaşları.
Evet ama önüme bakmak zorundayım yoksa düşerim.
Hadi Melis. Az kaldı kızım. Hadi. Aferin Melis, başaracaksın. Aferin. Hadi Melis, başaracaksın kızım. Melis şu anda parkura çıkıyor arkadaşlar. Aferin Melis. Şu anda Melis parkura çıkıyor. Az kaldı kızım. Az kaldı hadi. Melis şu anda parkura çıktı. Melis şu anda borudan geçiyor arkadaşlar. Evet, Melis şu anda borudan geçiyor. Acaba Melis nerede şu anda? Evet. Şu anda Melis parkurun ikinci etapında arkadaşlar ve hızlı bir şekilde iniyor. Hadi kızım. Hadi.
Güzel bir şey yapacağım.
Aferin sana.
Güzel bir şey yapacağım.
Aferin kızıma. Melis. Hadi Melis zıpla kızım. Aferin. Zıpla, zıpla. Hadi.
Arkadaşlar gerçekten çok eğlenceli. Ve çok da eğlenceli.
Aferin, zıpla hadi. Eğleniyor musun? Aferin sana. Zıpla, zıpla. Zıpla. Melis. Aferin kızım. Hadi bakalım parkuru tamamla. Evet arkadaşlar, şu anda Melis oyun alanında parkur tamamlamak üzere. Aferin kızım.
Evet arkadaşlar,
Hadi Melis. Aferin kızıma. Hızlı vur. Hızlı vur. Hızlı vur. Evet arkadaşlar. Melis'in kardeşi Arda. Şu anda atlı karıncaya biniyor. Arda. Arda. Hadi oğlum daha hızlı kullan. Aferin oğluma.
Hadi ben seni bekliyorum burada.
Melis.
Arkadaşlar videomuz bu da kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.